Çocukluk yıllarından beri ailesini, kendisini, hepsini tanıdığım bir kardeşimdi. Yaşantısıyla, sporculuk hayatı da dahil olmak üzere yöneticiliğiyle de hepimize zaman zaman yaşı küçük olmasına rağmen örnek davranışları sergilemiş bir kardeşimizdi. E, Gidişi hepimizi çok üzdü. Burada onda emeği olan büyüklerimiz var, sporcu abilerimiz var. Beraber oynadığı takım arkadaşları, çocukluk ve gençlik arkadaşları var. Ee, Allah hepsinden razı olsun. Ee, Ben inanıyorum ki kardeşimiz de buradaki herkese haklarını helal etmiştir. Ee, Mevlam onu da cennetinde inşallah saklasın. Bizim gönlümüz, yüreğimiz onunla. Bu çok hepimiz için acı oldu. Gidişi birçok burada olan olmayan herkesi çok derinden yaraladı. Ama inanıyoruz ki kardeşimiz inançlı, yaşantısıyla, aile yaşantısıyla da cenneti hak eden bir kardeşimizdi. Ben inanıyorum ki inşallah onunla cennette hep beraber buluşuruz. Mevlam mekanını cennet eylesin.
Amin.
Tüm spor camiasına, ailesine, sevenlerine, Hendek halkına tekrar sabır ve başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Bu merasime katılan, bizi yalnız bırakmayan, arkadaşımızı, kardeşimizi yanlış bıra- yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza, spor camiasına, uzaktan ve yakından gelen herkese de şahsım ve ilçemiz adına, kulübümüz adına da teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.